Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars. Evet arkadaşlar, giriyoruz Brawl Stars'ımıza. <clears throat> Evet arkadaşlar, giriyor. Arkadaşlar inşallah sesi kısılıdır. Evet arkadaşlar. İnşallah sesi kısılıdır. Bakacağız şimdi. Açıl be. Hah, sesi kısılmış, tamam tamamdır arkadaşlar. Sesimizi biraz açalım. Evet arkadaşlar. Sesini kısmışız zaten. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu alamadım daha. Ee, arkadaşlar bir de şu Tomar Baba'yı da yazarsanız isminizi size Max, Sprout bir şey çıkabilir yani bir karakter çıkabilir. Önce size Kolal altı yüz yirmi sekiz hesabımı göstermiştim. Evet arkadaşlar. E, içinde Max ve Sprout vardı. Çok üzüldüm ben Max ve Sprout'a. Arkadaşlar başka bir cihazda benim <clears throat> bir tane daha hesabım var. Onda Sprout var. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar mesela büyük kutuda yaptığı bir şey geldi mi böyle yapacaksınız. Arkadaşlar ben bir tane hesabımda Colette mi Max mi Max çıkarmıştım. Evet evet Max'ti. Max'i çıkarmıştım. Arkadaşlar ilk önce bir savaşçıyla giriyorsunuz maça. Hesaplaşmaya kalmanız gerekiyor. Hesaplaşmaya kaldıktan sonra gaza ölmelisiniz. Öyle karakter çıkma şansı daha yüksek oluyor. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olalım. Ve bildirimleri açıp like atalım arkadaşlar. Hesaplaşma olana kadar bekleyelim burada. Evet arkadaşlar. Bu arada zehirli bulutlar gelirse beş Dynamite görmedi bizi, tamam. beş. Hadi dört. Arkadaşlar bu arada kalan savaşçı dört olursa mesela diyor ya sekiz maç kazan. Tek hesaplaşmada. Mesela dördüncü olursanız yine de sayıyor yani. Sayıyor, giriyor yani. Oluyor. Evet arkadaşlar. Hadi iki tane daha. Ha, birisi daha öldü. Uybal bin dokuz yüz yedi çok güzel oynuyor. Ben de Dynamite'ı mı seçsem acaba? Hadi bir kişi daha. O ben olmuyorum. O ben olmuyorum. O ben hiç olmuyor. Dynamite görme beni. Görme beni. Ben burada değilim. Ben yokum. Tomar Baba diye birisi yok burada. Hadi bir kişi daha öldür ya.
Tamam. Heh, Jacky beni öldürdü, bir şey olmaz arkadaşlar. Yani karakter çıkma şansı oluyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ben diğer YouTuber'lar gibi para çekmiyorum. Kendi emeklerimle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim de yirmi bir altınım var. Ben buraya gelip para çekmiyorum arkadaşlar. Mesela şuraya gelip iki bin elmas falan. Ben kendi emeklerimle yapıyorum arkadaşlar. Böyle daha şanslı ve daha iyi ve daha heyecanlı oluyor. Hemen girelim Frank'e. Arkadaşlar bu arada Surge ile Frank de aynıdır ama arkadaşlar Serkan Bulut'a abone olmayı unutmayın. Çok güzel yaptı. Bu hesabı onun sayesinde Frank çıkardık. Onun videosunu izledik. Frank çıktı. Evet arkadaşlar hemen vuralım şu kutu kıralım. <clears throat> Aha bul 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 bul. Bul kaç. Durun bak gelme. Hı. Çok şükür gelme. Bundan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet. Burada birisi var mı? Bakalım. Hop. Yok kimse. Hadi dört olsun, dört olsun, dört olsun. dört ol. dört, dört. Hello. Bas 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 bas. Yok buraya girmeyeyim ben. Jacky çıkarsa bizi yer. Arkadaşlar Frank o böyle e, içecekler oluyor. Onu içtiğinde çok güçleniyor. Ahu hadi bir kişi daha ölmedi mi? Yere vurdum, birisi daha vurdu ya. Allah Allah. Vay canına. Evet gidiyoruz. Hadi aa. Edgar Edgar gelme, yaklaşma. Keserim ha. Git. Şimdi yaklaşma, ölürsün bak. Vaa! İki kişi saldırmayın. Vaa! Birisini öldürdük, diğeri kaldı. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm YouTuber'lara geliyor ama bana gelmiyor. Lütfen bana abone ve like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.